Tekrar merhaba değerli İlke TV izleyenleri, ben Denizcan Abay. Günün ikinci yarısındayız ve bugün neler olduğuna bakacağız. Haber zamanına başladık. Önce başlayalım şu düşen uçakla ilgili olarak gelişmeleri görelim. Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönüş yolundayken Gürcistan'da düşen askeri kargo uçağında yaşamını yitiren 20 askerin tamamının naaşlarına ulaşıldı. Milli Savunma Bakanlığı enkazda yürütülen arama kurtarma çalışmalarının da sona erdiğini, son askerinde bulunduğunu açıkladı. Hayatını kaybeden 20 askerin cenazeleri bugün Türkiye'ye getirilecek. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmekte olan C-130 tipi askeri kargo uçağı 11 Kasım'da Gürcistan hava sahasına düşmüştü. Gürcistan İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre uçak Gürcistan hava sahasına girdikten 27 dakika sonra radar bağlantısını kaybetti. Gürcü makamları olayla ilgili can kaybına neden olan hava taşımacılığı güvenliği ihlali kapsamında soruşturma başlattı. Kaza sonrası bulunan kara kutu 12 Kasım'da inceleme için Türkiye'ye getirildi. Kazaya ilişkin ön inceleme raporunun kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Kaza hakkında çeşitli yorumlar yapılsa da asıl neden kara kutudan elde edilecek verilerle hazırlanacak ön inceleme raporuyla ortaya çıkacak. Milli Savunma Bakanlığı Gürcistan'da düşen C-130 tipi uçakların uçuşlarını tedbiren durdurulduğunu da açıkladı. Açıklamada tüm teknik incelemeler tamamlanıp kontroller yapıldıktan sonra uçuşlar yeniden başlayacaktır denildi. Irak seçimlerini görelim şimdi. Resmi olmayan sonuçlara göre Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'nin lideri olduğu İmar ve Kalkınma Koalisyonu en yüksek oyu alarak birinci oldu.
Irak'ta gerçekleştirilen parlamento seçimlerinin resmi sonuçları açıklandı. Irak Bağımsız Yüksek Seçim Komisyonu 11 Kasım'da yapılan seçimlerde katılım oranının %56,11 olduğunu duyurdu. Toplam 21 milyon 404 bin 291 kayıtlı seçmenden 12 milyon 9 bin 453 kişi sandık başına gitti. Irak Federe Kürdistan Bölgesi vilayetleri arasında en yüksek katılım oranı %76,7 ile Duhok'ta gerçekleşti. Duhok'u %69,2 ile Erbil ve %56,87 ile Süleymaniye izledi. Komisyonun açıklamasına göre Kerkük'te katılım oranı %64,12, Ninova'da %64 ve Diyala'da %55,49 olarak kaydedildi.
Açıklanan sonuçlara göre Başbakan Muhammed Şia Es-Sudani'nin lideri olduğu İmar ve Kalkınma Koalisyonu en yüksek oyu alarak birinci oldu. KDP ise 1 milyon oyu aşarak Federe Kürdistan bölgesi genelinde birinci parti oldu. Bağdat genelinde İmar ve Kalkınma Koalisyonu 411.026 oyla birinci, Takaddum 284.035 oyla ikinci, Hukuk Devleti 228.103 oyla üçüncü oldu. Musul'da KDP 189.120, Takaddum 157.283 ve İmar ve Kalkınma Koalisyonu 146.728 oy aldı. Süleymaniye genelinde partilerin sandalye dağılımında resmi sonuçlara göre YNK 9 sandalye ile bölgenin en fazla oy alan partisi olurken Helwest 3, KDP 2, Yeni Nesil 2, Yekgirtu 2 ve Komel 1 sandalye kazandı. Erbil genelinde partilere göre sandalye dağılımı ise KDP 9, YNK 3, Helwest 2 ve Yeni Nesil 1 olarak gerçekleşti. Duhok genelinde partilere göre sandalye dağılımında ise KDP 9, Yekgirtu ise 2 sandalye aldı. Irak parlamentosunda biri Hristiyan kotasından olmak üzere 13 milletvekili ile temsil edilen Kerkük'te ise Kürtler bir sandalye kaybetti.
İtalya'da savcılar bazı zengin İtalyanların Bosna Savaşı sırasında eğlence amacıyla sivil öldürmek için Saraybosna'ya gelip Sırp keskin nişancılara para ödedikleri iddiaları üzerine soruşturma başlattı. Kenti kuşatan Sırp güçlerin bugünün değeriyle 100 bin avroya varan meblağ karşılığında zengin müşterilere katliam turizmi işlettikleri savunuluyor.
İtalya, Bosna Savaşı'nda Saraybosna kuşatması sırasında eğlence maksadıyla Sırp keskin nişancılara yüksek meblağlarda para verip onların arasına karıştıkları ve Bosnalı sivillere ateş açtıkları suçlamasıyla bazı İtalyanlar hakkında soruşturma başlattı. Milano Cumhuriyet Başsavcılığı, İtalyan gazeteci Ezio Gavazzeni'nin soruşturmayı başlatan şikayetinde insan öldürmek için düzenlenen turlara katılan en az 5 İtalyan olduğu ifade ediliyor.
ABD Başkanı Donald Trump'ın kongrede kabul edilen federal hükümetin yeniden açılmasına yönelik geçici bütçe tasarısını imzalamasıyla ülke tarihinin en uzun süreli kapanması sona erdi.
The decision facing all Americans could.
ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği törende ABD'de federal hükümete Ocak ayı sonuna kadar finansman sağlanmasını öngören bütçe tasarısına imza attı. Böylelikle ülke tarihinin en uzun süreli kapanması 43. gününde sona erdi.
On this vote, the ayes are 60.
Trump yaptığı açıklamada ABD tarihinin en uzun süreli hükümet kapanmasından demokratları sorumlu tutarken bugün ülkemiz için harika bir gün, artık yeniden işe koyulabiliriz yorumunu yaptı.
Geçici bütçenin hükümeti tüm mali yıl için finanse etmediğini, dolayısıyla demokratların birkaç ay sonra yeniden hükümetin kapanmasına yol açabileceklerini savunan Trump, Kongrede filibuster olarak bilinen ve herhangi bir oylamanın yapılmasını engellemeye yönelik süresiz konuşma hakkının sona erdirilmesi gerektiğini belirtti. ABD eski Başkanı Barack Obama döneminde çıkarılan ve düşük gelirlilere sağlık sigortası imkanı sağlayan Obamacare sisteminin sadece sigorta şirketlerine yaradığını ve yurttaşların lehine çalışmadığını savunan Trump, bu sistemde sigorta şirketlerine aktarılan milyarlarca doların doğrudan yurttaşlara verilmesini önerdi. ABD'de Kongrenin yeni mali yıl başlamadan önce federal hükümeti finanse edecek geçici bütçe tasarısını onaylayamaması nedeniyle hükümet 1 Ekim'de kapanmıştı. Harcama yetkisini kaybeden federal kurumlar faaliyetlerine ara verirken taraflar arasındaki görüş ayrılığı ülke tarihinde en uzun süreli kapanmaya yol açmıştı. Demokrat ve Cumhuriyetçi senatörler kapanmanın 40. gününde hükümetin açılmasına yönelik geçici bütçe konusunda uzlaşmaya varmıştı. Demokrat senatörlerin sağlık hizmetleri sübvansiyonlarının uzatılmasının garanti edilmesi şartından geri adım atması hükümetin açılmasına yönelik sürecin önünü açmıştı.
Kız çocuklarına yönelik cinsel istismar ve fuhuş ağı oluşturduğu iddiasıyla yargılandığı sırada hapishanede ölü bulunan milyarder Jeffrey Epstein'ın ortaya çıkan e-postalarında ABD Başkanı Donald Trump hakkında mağdurlardan birisiyle saatlerce vakit geçirdiği iddiası yer aldı.
ABD'de Temsilciler Meclisi Denetim Komitesi'nin demokrat üyeleri, kız çocuklarına yönelik cinsel istismar ve fuhuş ağı oluşturduğu iddia edilen milyarder iş insanı Jeffrey Epstein'in sevgilisi Ghislaine Maxwell ve yazar Michael Wolff'a gönderdiği bazı e-postaları paylaştı. ABD merkezli The New York Times gazetesinin yayımladığı haberinde Epstein'in 2011'de Maxwell'e gönderdiği bir e-postada Trump'ın kendisinin evinde adı gizlenen mağdurlardan birisiyle saatlerce vakit geçirdiği iddiası yer aldı. Milyarder Epstein'in Wolff'a gönderdiği 2019 tarihli başka bir e-postada ise Trump hakkında tabii ki kızlardan haberi vardı çünkü Ghislaine'den durmasını istemişti ifadelerini kullandığı görüldü. Söz konusu e-postaların Temsilciler Meclisi Denetim Komitesi'ne adı verilmeyen bir kişi tarafından ulaştırıldığı kaydedildi. Komitedeki Cumhuriyetçi üyeler ise demokratları, demokrat yetkililerinin adının geçtiği belgeleri kasıtlı olarak saklamakla suçladı. Öte yandan e-postaların sızdırılmasının üzerine ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson, Epstein davasına ilişkin tüm belgelerin Adalet Bakanlığı tarafından kamuoyuna açıklanmasını öngören yasa tasarısının gelecek hafta oylanacağını duyurdu. Cumhuriyetçi üyelerin çoğu Başkan Donald Trump'a karşı çıkma konusunda temkinli davranırken, Cumhuriyetçi Thomas Massie ve Marjorie Taylor Greene gibi isimler artan baskı ve pedofilleri koruyor görünme endişesi nedeniyle belgelerin açıklanmasını desteklemeye yöneliyor.
En küçüğü 14 olmak üzere 18 yaş altındaki onlarca kız çocuğuna cinsel istismarda bulunmak ve fuhuş ağı oluşturmak suçlamasıyla yargılanan Epstein, tutuklu olduğu New York Manhattan Metropolitan Merkez Hapishanesi'ndeki hücresinde 10 Ağustos 2019'da ölü bulunmuştu. Açıklanan Epstein dava dosyalarında Prens Andrew, ABD Başkanı Donald Trump, ABD eski Başkanı Bill Clinton, İsrail eski Başbakanı Ehud Barak, eski ABD Başkan Yardımcısı Al Gore, aktör Kevin Spacey, şarkıcı Michael Jackson, illüzyonist David Copperfield, avukat Alan Dershowitz ve eski New Mexico valisi Bill Richardson gibi ünlü isimler yer almıştı. ABD Federal Soruşturma Bürosu FBI da ABD Adalet Bakanlığı ile incelemesi sonucunda ünlü isimlerden oluşan müşteri listesinin tutulduğuna dair herhangi bir kanıta ulaşılamadığını açıklamıştı. FBI, suçların örtbas edilmesi amacıyla öldürüldüğü öne sürülen Epstein'in ise aslında hücresinde intihar ettiği sonucuna varıldığını açıklamıştı.
Fransa'nın tartışmalı emeklilik reformu askıya alındı. Hükümeti pamuk ipliğine bağlı olan Başbakan Sebastien Lecornu güven oylamasından sağ çıkabilmek için tavizler vermek zorunda kalmıştı. Sürpriz bir şekilde Sosyalist Parti güven oylamasında Lecornu'yu desteklemişti.
Respect et de calme.
Fransa'nın tartışmalı emeklilik reformu askıya alındı. Fransa Başbakanı Sebastien Lecornu hükümeti, ülkede emeklilik yaşının 62'den 64'e çıkarılmasını içeren tartışmalı reformun askıya alınması için Ulusal Meclis'te teklif sundu.
Bien, bonjour à toutes et à tous. Merci d'avoir répondu présent pour petit point presse de méthode au terme des premières 24 heures.
Fransa Ulusal Meclisi tartışmalı reformun 1 Ocak 2028'e kadar askıya alınmasını 146'ya karşı 255 oyla kabul etti. Teklifin Ulusal Meclis'te kabul edilmesiyle beraber 2028 yılına kadar emeklilik yaşı 62 oldu.
C'est un scrutin public. Je vous demande de bien vouloir regagner vos places.
Teklif oylamasına Sosyalist Parti ve aşırı sağcı Ulusal Birlik destek verirken aşırı solcu boyun eğmeyen Fransa ve Cumhuriyetçiler karşı çıktı. Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un tasarısı olarak bilinen emeklilik reformunun askıya alınmasına ilişkin oylamaya Macron'un partisi Rönesans'ta çekimser kaldı. Fransa'da son hükümet krizinden sonra Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un yeniden başbakan olarak atadığı Sebastien Lecornu, hükümetin ayakta tutabilmek için bazı tavizler vermek zorunda kalmıştı.
Bien, bonjour à toutes et à tous. Merci d'avoir répondu présent.
Lecornu emeklilik reformunu askıya alacağını teyit ederek güven oylamasında Sosyalist Parti'nin desteğini sürpriz bir şekilde almıştı.
Bir kadın cinayeti haberi var sırada. Bu sefer haber Antalya'dan geldi. Yıllık izinde olduğu öğrenilen bir polis memuru eşi ve iki kızını tabancayla vurarak öldürdü. Olayın ardından fail gözaltına alındı. Aile yakınları ise haberi alır almaz geldikleri olay yerinde sinir krizi geçirdi.
Antalya'da bir polis memuru eşi ve iki kız çocuğunu silahla öldürdü. Olay Kepez ilçesi Varsak Demirel mahallesinde meydana geldi. Yıllık izinde olan polis memuru M. Gıyar, eşi Fatma Gıyar ile sırasıyla 4 ve 10 yaşında olan kız çocukları Merve Gıyar ve Meral Ebrar Gıyar'ı evlerinde öldürdü. Silah seslerini duyan komşuların ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler Fatma Gıyar ve iki çocuğunun yaşamını yitirdiğini belirledi. Fail M. Gıyar olay yerinde gözaltına alındı. Anne ve çocukların cenazeleri incelemenin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Eşini ve iki çocuğunu silahla öldüren polis memuru M. Gıyar'ın yıllık izinde olduğu ve olay öncesinde ailesiyle bir süredir ailevi sorunlar yaşadığı öne sürüldü. Acı haberi duyan aile yakınları kısa sürede olay yerine geldi. Fatma Gıyar'ın kardeşi evin önünde sinir krizi geçirirken çevredekiler tarafından güçlükle sakinleştirildi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre 2025 yılının başından beri gerçekleşen kadın cinayetlerinin %58'i ateşli silahlarla işlendi. Sadece Ekim ayında 13 kadın ateşli silahla öldürüldü. Bunlardan 6'sında fail tüfek kullandı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu Ekim ayı Kadın Cinayetleri raporunda silaha erişim kısıtlansın çağrısı yapmış. Ev içi özel alandır anlayışının terk edilerek özellikle meslek silahlarında özel bir denetim rejimi kurulmalı diyerek yetkililere seslenmişti.
Türkiye İstatistik Kurumu kümes hayvancılığı üretimi verilerini yayımladı. TÜİK'in açıkladığı verilere göre Eylül ayında tavuk eti üretimi 228.846 ton, tavuk yumurtası üretimi 1,73 milyar adet olarak gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu kümes hayvancılığı üretimi Eylül 2025 verilerini yayımladı. TÜİK'in verilerine göre Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre tavuk yumurtası üretimi %5,3 azaldı. Kesilen tavuk sayısı %6,3 artarken tavuk eti üretimi %6,9 yükseldi. Ocak-Eylül döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre tavuk yumurtası üretimi %8,9 azaldı. Kesilen tavuk sayısı %10,3, tavuk eti üretimi %12,7 arttı. Bir önceki ay 229.965 ton olan tavuk eti üretimi Eylül ayında %0,5 oranında azalarak 228.846 ton oldu. Bir önceki ay 1 milyar 679 milyon 706 bin adet olan tavuk yumurtası üretimi Eylül ayında %3,1 oranında artarak 1 milyar 731 milyon 478 bin adet oldu.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü yurt genelinde parçalı bulutlu ve yağışlı havanın etkili olacağını açıkladı. Niğde, Kayseri, Sivas, Samsun, Giresun ve Ordu çevrelerinde yer yer kuvvetli sağanaklar bekleniyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü yurt genelini kapsayan yeni hava durumu raporunu paylaştı. Buna göre ülke genelinde parçalı ve çok bulutlu bir hava etkili olacak. Marmara'nın doğusu, Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu, Karadeniz ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun bazı bölgelerinde sağanak ve gök gürültülü yağışlar bekleniyor. Niğde, Kayseri, Sivas, Samsun, Giresun ve Ordu çevrelerinde yağışların yer yer kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Meteoroloji bu illerde yaşayan yurttaşların ani su baskınları, sel ve ulaşımda aksamalar konusunda uyardı. Yağışlı hava Marmara'nın doğu kesimlerinden başlayarak Orta ve Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğu illeri, Karadeniz bölgesinin tamamı, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısıyla Güneydoğu Anadolu'nun batısında etkili olacak. Ayrıca Antalya, Bingöl ve Diyarbakır çevrelerinde de yağış bekleniyor. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun yüksek rakımlı bölgelerinde ise karla karışık yağmur ve yer yer kar yağışı öngörülüyor. Sıcaklıklarda da bölgesel farklılıklar olacak. İç ve doğu kesimlerde hava sıcaklıkları 2 ila 4 derece azalacak. Diğer bölgelerde ise önemli bir değişiklik beklenmiyor. Rüzgarın kuzey yönlerinden, ülkenin doğu kesimlerinde ise güney yönlerinden hafif, yer yer orta kuvvette eseceği bildirildi.
Haberlerimiz böyleydi. Bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek üzere.